Merhaba dostlar. Şamandıralı olta bağlayacağız şimdi. En üst tarafa şu ince stoperlerden takacağız. Tabii kesinlikle ana gövdede düğüm falan olmaması gerekiyor. Daha sonra şamandırayı takacağımız fırdöndü. Gezer bir halde kalacak. Daha sonra bir ince stoperimizi daha takacağız. Üst tarafta iki tane ince stoper. Daha sonra bir kalın stoper. Kalın stoperin ardına tabi kullanacağım şamandıraya göre de değişir bu. Ben şu an sekiz gramlık bir kurşun kullanıyorum. Çünkü sazana göre hazırlayacağım düzeni. Tabi aynı sistemi farklı avlarda da kullanabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Alt tarafına bir kalın stoper daha takıyoruz. Sonki vaziyetimiz bu. Şimdi buraya fırdöndümüzü bağlayacağız. Ben on iki gramlık bir şamandıra kullanıyorum şimdi. Ama bunu alabalık için de kullanabilirsiniz. Veya kefale gittiğiniz zaman da çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi sazana yaptım bunu. İğnem birazcık büyük. İğnemizi bağladık. Bakalım. Arkasına klip sıfırdan da kullandığımız için arkasına bir halka yapıyoruz.
Oltamızın en sonki hali bu. Şöyle göstereceğim şimdi size. En üstte şurası derinlik vereceğimiz stoper. Sonra şamandırayı takacağımız fırdöndü. Altında bir stoper daha var. Bunların da ne amaçla kullanıldığını ufacık bahsedeyim. Genelde biliyorsunuz bunlar düğümden kopar oltamız. Alttan koptuğunda bütün malzememiz kalır. Sadece iğnemiz gitmiş olur. Varsayalım ki üst taraftan kurşunumuz takıldı. Bu stoperler şamandıramızın da gitmesini engeller. Hem doğayı kirletmemiş oluruz, hem malzeme israfına girmemiş oluruz. Bu fırdöndüye de geliyoruz. Şamandıramızın alttaki deliğinden takıyoruz. İşlem tamam oldu. Bunu tabii ki farklı şamandıralarda da kullanabilirsiniz. Veya başka şamandıra kullanmak istediğiniz direkt söküp takabilirsiniz. Ayrıca e, şamandırayı çıkarıp dip oltası gibi de kullanabiliyorsunuz bu sistemi. En azından şu ana kadarki bulabildiğimiz en kullanışlı sistem bu. Son görünümü bu şekilde.